Ben seni keman çaldığında dinlemeye de geleceğim.
Hmm.
Çekme, tamam mı bebeğim?
Ay,
Çok güzel, çok akıllı bir kızsın sen.
çok canım yandı.
Bir tane daha alayım.
Hemen veriyorum hocam.
Özür dilerim canını yaktığım için.
Hayır, ondan değil. Bacaklarım çok acıyor.
Boyunluğu alalım.
Aa! Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma.
Abla.
Korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım.
Aa, çok korkuyorum.
Tabii ki. Korkma.
Oh.
Korkma İnci, tamam mı?
Aa, deneyeceğim.
Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle.
Bacaklarımı, ayaklarımı hissetmiyorum.
O ayakların üzerindeki o demiri kopartacağım.
Annene çok benziyorsun. Dışarıda annenle konuştum. Annen gayet seni bekliyor, tamam mı? Biz senden haber ilettik.
Çok özledim.
O da seni çok özledi. Tamam.
Çok korktum ben.
Tamam, sen merak etme. Tamam ablacığım, hadi. Sen güçlü bir kızsın, hadi bakalım. Ebu Bekir gönder.
Kolundan alacağız, kolundan alacağız.